Evet, merhaba selamlar. Bu hafta sizlere hepimiz evde oturuyoruz. Dışarı çıkarsak da maskemizle geliyoruz. Eldivenimizle geziyoruz, dezenfektanımızla geziyoruz. Zor bir süreçten geçiyoruz. O yüzden evde kaldığımızda hem Bluetooth hoparlör hem Bluetooth kulaklık olabilen bir kulaklık inceleyeceğim size. Şöyle piyasada Instagram'da satılan 100-150 liralık kulaklıklar değil. Onlar birinci versiyonu bu kulaklık serisinin. Bu üçüncü versiyonu. Yani bunu onlarla mukayese etmeyin diye bunu baştan anlatıyorum. Evet, kutusuna bakalım. NFC ile tanıtılabiliyormuş. Twist Out Speaker Wireless Headphone diyor. Buff markası. Bu arada markası da Buff. Buff'ı hatırlayan var mı? Eskiler bilir, oldlar bilir sadece. Hey gidi hey. Vakti zamanında işte arabayla üzerinden mi geçmedik ekran jiletini? Ceviz mi kırmadık? Helikopterden mi atmadık drone'dan? İşte o Buff. O buff bu buff. Çok kötü süreçten geçiyoruz. Hani hakikaten herkese kolay gelsin. O yüzden hani böyle çok çok korona konuşmayacağım. Sebebi de şu bu videoda, hani sen bu cuma günü geldin buraya, ya bütün gün evdeyiz zaten, 10 dakika işte 20 dakika neyse video. Kafanı dağıtmaya geldin. Yani ben de kafamı dağıtacağım bu videoyu çekerek ama amacımız kafamızı dağıtmak, burada mesaj vermek değil. Mesajı baştan verdik zaten. İşi olmayan mümkün olduğunca evde kalsın. Onun dışında bizim zaten diyecek bir şeyimiz yok. Ama şey de söyleyeyim, keşke bu hastalık ilk başta çıktığında televizyona kelle paça için, yok işte tuzlu suyla gargara yapın, yok Türklere bulaşmaz diye böyle saçmalanları doktorları, onlar doktoru bu arada ama saçmalılar. Saçmalayan doktorları, şovmenleri çıkarmasalardı belki biraz daha erken önlem alabilirdik gibi geliyor bana. Zamanımızı çok çaldılar olan adamlar, kadınlar neyse. Onlara biraz kızgınım. Yani ciddiye almamız gerektiği zamanlar bile ben Türk'üm bana bir şey olmaz, Türklere bulaşmamış abi zaten diye ben çok insan gördüm bu arada. Mesela doktorsan şunu diyebilirsin. Bir makale var, Türklere bulaşmıyormuş. Ama makalenin doğruluğu kesin değil. Önlemleri almanız gerekiyor. Anladın mı? Hani bunu diyeceksin. Türk milleti şöyle abi, doktora gözü kapalı inanıyor doktora yani. Hani çok garip bir milletiz bu arada hakikaten yani. Doktor, bir adam doktor diye yani bizi gıkımızı çıkarmayacağız biz. Yani abi iyi doktor var, kötü doktor var. İyi yani mesela iyi doktor şu an Şişli Etfal'de 3 haftadır ailesini görmeyen doktor var yani. Evine gidemeyen doktor var, çoluğuna çocuğuna bulaşmasın diye, annesine babasına bulaşmamak için. Bir de böyle şovmenler var. Ben bunlara gıcık oluyorum abi. Kimse kusura bakmasın. Ona bakarsan hakim de var. Hepsine saygımız sonsuz ama tecavüzcüyü serbest bırakan hakime benim saygım sonsuz değil. Doktor da aynı şekilde. Evet, gelelim videoya. Ürünümüzü çıkartıyoruz. Lan ters çıkarttım bunu. Heh. Ürünümüzü kutusundan çıkartıyoruz. Şöyle geldi. Buff. Bir şey çıkmıyor başka. Kutunun içi siyah. Kutunun içi karizmatik çıktı. Neymiş? BF12 kullanım kılavuzu. Çevirince kulaklık oluyor diyor. Tamam, güzel. Biz bunu kendimiz çözeriz. Katlanabiliyor. Katlanması güzel. Şöyle çok çiğ kalitede bir ürün değil. Nasıl diyeyim? Orta kalite bir ürün diyeyim yani. Çok çok böyle aman işte malzeme kalitesi efsane değil. Kötü de değil. Ortanın biraz yukarısında gibi yani. %70'lik falan. Fiyatı da öyle zaten bu arada. Hani kalkıp üst seviye şey koysa buna 1000 lira çekecek adam. Buraları metalik plastik. Şu kısım demir. Şuraları sağlam gözüküyor. Şu süngeri Kalın biraz. Kötü değil. Şuraları sert olması bence iyi. Çok böyle gevşek, cıvık cıvık oynayanlardan değil yani. Burası plastik komple. Ona söyleyeyim. Şu metal, şu yuvarlak metal. NFC dediği için. NFC'nin acaba burada mı? 4 tane tuş var. Bu power tuşu. Bu işte buraya, bu ileri. Bu da şey var. Telefon işareti falan var yanında. M yazıyor. Herhalde menü artı şeydir. Left right içinde yazıyor. Açalım bakalım. Beyaz ışık yandı. Bu arada şurada kablosu var ve USB 2.0 girişimiz de şarj oluyor. Yani şunu da şöyle göstereyim de. İlla Bluetooth'la bağlamak zorunda değilsiniz telefona. Şöyle bir kablosu çıkıyor. Kablosu kırmızı. Cırt kırmızı. Şöyle bir kablomuz çıkıyor içinden. Bir de içinden bir tarafı USB, bir tarafı USB tip işte USB 2.0 şey çıkıyor. Bakalım nasıl eşleştiriliyor telefonumuzla. Şu an buff BF12'de çıktı telefondan. Şöyle göstereyim, tıkladık. Abimiz connected dedi. Şöyle söyleyeyim bak, şu kulaklık, şu sünger kulağınızı tamamen tıkıyor abi etrafını. Yani kulak bunun içine girmiyor, böyle şey zannetmeyin. Üstüne geliyor, duruyor. Sesine buradan bakalım. Tamam, connected. Oha, sesi çok yüksek. Şu an bak yarıda kötü değil. Abi sesi temiz veriyor. Sesi fullerseniz bak dışarı veriyor zaten. Abi bayağı iyi. Çok iyi. Şu an bak yaka mikrofondan böyle diyor. Şöyle dikebiliyorsunuz bak şöyle. Abi bir şey söyleyeyim, bayağı iyi. Bir tane sadece senkronuna bakacağım. Netflix'te falan hani böyle senkron var mı? Çok hava atılacak bir ürün mesela. Size şöyle bir şey canlandırayım. Ömer ne dinliyorsun?
Efendim abi?
Ne dinliyorsun?
Abi şey dinliyorum ya, müzik dinliyorum YouTube'dan.
Ha bir açsana, ben de, versene ben de dinleyeyim kulaklığı.
Ne açması ya, ne vermesi abi, al. Al. Gel gel.
Ses full mü?
Gel gel. Bu.
Oğlum bu çocuğu en son ben cuma günü gördüm. 10 kilo almış cuma günü üzerine. Oğlum evinde kalsana sen lan. Hashtag evde kal ya.
Çocuk. Git evinde yat ya.
Ofiste yapıyor geri. Kalk git yerine yat.
Bak bak bak, teknoloji. Kulaklık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hoparlör.
Havalı.
Çok havalı.
Bisiklet sürerken falan efsane olur.
Bak bir şey diyeceğim. Oradan geliyor zannettim müzik. Hiç taktı mı böyle?
Yo hayır.
Hiç buradan gelmiyor abi. Sanki burada iki tane hoparlör varmış gibi bana doğru. Yani kulaklık olarak gerçekten de bakıyorum.
Peki malzeme kalitesi falan?
Ama şey var gene. Hani o ucuz plastik de hissettirmiyor yani.
Yok değil.
Plastiği gerçekten kaliteli bak.
Yani şey yani %70-80 dedim hani.
Bak şu kayması da çok iyi. Çünkü neden biliyor musun?
Sert.
Şöyle oluyor abi. Bak şimdi ben taktım. Bu normalde bana kısa.
Getiriyorum kendi şeyime göre.
Aha.
Ondan sonra bir şey yapıyorum. Yaparken bunlar oynuyor. Gene hayda baştan bilmem ne derken bu oyuna koy.
Ayarında kalıyor diyorsun yani.
Aynen şu an ayarında kalıyor abi. Ben beğendim. Güzel kulaklık.
İyi, beğendiysen sıkıntı yok. Tamam, beğendiysen kırıyorum Ömer. Ver.
Yapma be.
<laughs> Vallahi yapacak bir şey yok.
<laughs>
Konsept. Heh, canlandırdık geldik. Şimdi Netflix'ten bir senkron şeyine bakalım. Şimdi evde bilgisayar başında bunu takıyorsun, tamam mı? Laptop'tasın. Böyle takıyorsun, takılıyorsun. İşte oyun oynuyorsun, ne bileyim işte bir şeyler yapıyorsun. Sonra diyorsun ki ben dizi açayım. Evdeyim zaten, evden dışarı çıkamıyoruz. Diziyi açıyorsun uzaktan. Bağlantı Bluetooth'ta kalıyor. Hop çeviriyorsun bunu. Çevirmen yeterli. Lan çok ne güzel cihazlar bunlar ya.
Fight. Right at that moment, Crazy Meg full of what?
Landing the plane. He said.
Senkronuna bakacağız hep beraber. Kaçıyor mu kaçmıyor.
So, how are you two?
So great. Relationships are the best. The sharing, the compromise, the monogamy.
Yo, uzak.
Can't beat it.
Senkrona bir kayma olmuyor. Güzelmiş. Benim bir arkadaş almış bunu da. Bunu muhakkak al bak, çok güzel çok güzel dedi. Öyle tam böyle şey. Asosyal bir tip. Şey diyor yani, Bluetooth hoparlör alacağıma bunu aldım. Bir de kulaklık almış oldum dedi. Bence güzel. Şimdi bir ofistekilere soralım bakalım onlar ne diyor ama şeyini beğendim abi. Bunu açıyorum. Oğlum güzel, bayağı iyi. Abi çok şey bak. Bu arada kulaklık sesini çok fazla veriyor ve temiz veriyor. Çok patlamıyor kulak. Bakayım bir daha patlatmaya çalışıyorum. Yok abi güzel. Güzel güzel. 4-5 tane siteye baktım. Bir tanesi ucuz, onu aldım. Hepsini koyarım. Bunun siyahı da vardı bu kulaklığın da ben hani şey olsun diye aldım. Siyah siyah şimdi hani belli olmaz diye gümüş rengini aldım. İki rengi varmış. Okey ya. Yok geçti benden bu. Evet, gelelim cihazımızın özelliklerine. Cihazımız uyandın mı? İzle. Sık sık sık.
Gönder. Ha?
Alkolü yazmıyor lan bunun.
Ha, koy. Ha.
Alkollü olduğundan emin miyiz bunun?
Bakıyorum.
Cinli.
<laughs>
<laughs> Alkollü alkollü. Geldi burnuma.
Allah.
Damlattı bir de. Tezgahda damlattı.
Yeri çıkmış.
Neyse. Ne anlatacaktım? Özelliklerini anlatacaktım size bunun.
Direkt kırıyormuş değil mi?
Aynen kıracağız şimdi de.
<laughs>
Şimdi üzerinde Bluetooth 4.2 var. 400 mAh bataryası var.
Bir şey diyeceğim. Siz böyle sayıyorsunuz hep. 4.2 Bluetooth ne oluyor mesela?
5'in bir önceki versiyonu oluyor.
Hayır.
Bak mesela 4'ten de sonrası.
Yani ne anlama geliyor 4.2?
Bağlantı hızı, versiyon. Ya metresi şey, eşleşmesi daha çabuk oluyor.
O daha mı
Bir de gecikme daha az oluyor.
eşleşmesi? Böyle bir tane JBL Go vardı.
Ya bu ne JBL yine. Ufak olan mı?
JBL kare olanı böyle sert olanı minik.
Tamam. JBL Go 1.
Nasıl bir gecikme? 10 dakika sonra gelecek utanmasa neredeyse. Şimdi JBL Go çok güzel ayrı.
Ama güzel biliyor musun? JBL Go çok güzel.
JBL Go 2 var şu an.
Aha.
Oh.
Mis.
Saniyesinde. Şak.
JBL, JBL.
İşte o.
JBL.
Ya JBL, ben de JBL diyorum. Bak bir tek Ömer JBL diyor buna.
Bana bak. Ya bu böyle bu
JBL.
Özelliklerini anlatıyorum. Şimdi diyorsun ki niye 4.2? Bu Bluetooth 5.0 olsa olur sana 700 lira bu.
baksana hem şarj girişi var hem kulaklık girişi var. Çok iyiymiş.
<laughs> Bak şaşırdığı şeye bak ama.
Kulaklıkta kulaklık var abi. <laughs>
Oğlum şey var. Micro SD kart girişi var. MP3 kendi çalıyor içeride.
Daha ne istiyorsun Allah'ından? Mis gibi marka. Bunlara çok
Dur özelliklerini söyleyecektim ya. Kulaklık modunda 8 saate kadar şarjı gidiyor. Hoparlörde 3,5 saate kadar şarjı gidiyor. Tahminimce bu da ses seviyesi %70'te falandır. %100'de o kadar gitmez. Şarjı da 2 saatte de şarj oluyormuş. Evet. Bitti. İncelememiz bu kadar. Beğendin mi?
yani test etmem lazım.
Ya yat uyu koyacağım şimdi ya. Uyku uyandı geldi bir test edeceğim diyor ya.
Yani kulağıma takmam falan lazım, istemiyorum.
Ananı avradını s**eyim, elim ayağım kırıldı.
Oğlum.
Demirmiş lan burası.
<laughs> Nasıl demir ya?
Bir dakika. Elim çatladı yemin.
Gerçekten demir mi?
Şurası metalmiş abi. Ne oldu? Niye geç yattın?
Video çektim.
Ne çektin?
Battlefield 3 çektim. Frostpunk'ın son DLC'sini çektim.
Şunları çıkaralım.
Gereksiz gereksiz videolar.
PUBG çek. Call of Duty şey...
Call of Duty çekeceğim. İndirdim onu. 85 GB. En uzun sürdü inmesi aynen.
Warzone mu? Çok hızlı oyun. Ben oynayamadım. Süngerine bakalım içine. Ben PUBG'ciyim ya ben. Yavaş oyun lazım bana.
PUBG çok güzel ya. Ama çok yavaş. Bir de PUBG'yi oynayacak delikanlı adam lazım.
Abi diğerleri çok hızlı.
Bunun gibi mallarla oynanmıyor.
Gelin elinize vereyim.
Hayır işte. Ele verecek adam değil yani. <laughs> Beraber ellere vereceğin adam lazım.
Şeyi mi? Normalini mi oynuyorsun? Light'ını mı? Neyini oynuyorsun?
Normal ya. Light ne lan? Fakir miyiz lan biz?
Tamam. Hayır ondan değil lan. Ben şimdi normaline bir girdim PUBG'nin, herkes Shroud olmuş a**ına. Hani UMP'le iki mermide falan öldürüyor beni.
Ha, Light öyle değil mi?
Tık tık kafaya göre böyle. Light'te biraz daha hani ezik demeyelim.
Ezikler mi var? Ezme.
Ben varım. <laughs>
<laughs> Light'ın görüntü kalitesi çok mu düşük?
Çok düşük değil ya.
O zaman Light oynayalım ya. Ben bayağıdır oynamıyorum.
Bu arada benim normal PUBG 950 saatim var.
Oha.
Aynen. Onu bir güncellediler. İçine sıçtılar sonra oyunun. Silahlar sekmesi değişti falan. Ben de arada bir buçuk sene falan bırakmıştım oyunu oynamayı.
Ben reklamını yaptım o güncellemenin ben.
Güzel.
İşte senin yaptığın güncelleme bana patladı.
<laughs> Çok <laughs> çok güzeldi aslında o güncelleme.
Ha ben şey anlamıyorum mesela. Shroud, Ninja falan. Adama her oyunu veriyorsun. Her oyunu aynı şekilde iyi oynuyor ama. Mesela ben PUBG'den Call of'a geçtim, oynayamıyorum.
Değişmiyor.
Ben de oynayamam her oyunu kolay ya. Asla futbol oyunu oynayamam. Yarış oyununda a**kerim.
Futbolda evet. Futbol şey yok.
Hayatta kalma asla. Hayatta kalamam.
Bir şey söyleyeyim, kırılmıyor ki bu. Sağlam bu.
Demir döküme benziyor.
Ya abi
Anlat hadi bir şey anlat.
ne anlatayım?
Ne bileyim amına.
Biz de burada gülelim Oğuzhan Uğur.
Ha, Oğuzhan Uğur yapalım burada. Değil mi? Ne yaparsam gülün arka planda. Aldım işte.
<laughs> Öleceğim ya. Ölüyorum ya.
Sen Oğuzhan Uğur'la dalga mı geçiyorsun şu an burada?
Hayır.
Ha? Oğuzhan
Hayır ben.
Oğuzhan Uğur'u karşına mı aldın şu an?
Uğur'la dalga mı geçiyorsun? Murat abi GF olarak Oğuzhan Uğur'u karşına mı aldın?
Hayır ya. Ben Berkuşar'la dalga geçiyorum. <laughs> Oğuzhan Uğur'la dalga geçmem asla.
Seneye Exatlon'da yoksun ama.
<laughs> Oğuzhan abi siker belamı da Berkuşar siker.
Seneye. Belki o da s**ler. Biraz zorlasak.
Yok yok. <laughs> Yok yok sikmez.
<laughs> Biraz da geçiyor böyle. Üf, kırılmıyor ya.
Dedi ve ağzına sıçtı.
Metalini çıkartayım.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun oğlum?
Saçma neye gülüyor?
<laughs> Niye gülüyorsun?
Her vurduğuna gülüyoruz. İçine vur, aynen içine vur.
Biliyor bu işi.
Biliyor, push biliyorsun işi. Evet.
Üstünde kokoreç parçalı.
Ay.
Bir şey söyleyeyim, zaten millet evde sıkıntıdan linç yapacak adam arıyor.
Bıçağı sağlam.
Var ya şu an onu bir yapsam.
<laughs> Yaptıydın ya bir ara.
Hepsi gibi bayılttılar beni burada. O zaman internette linç kültürü yoktu ki.
Aynen, linç edilme diye bir şey yoktu.
Linç diye bir şey yoktu 2014 yılında. Güzeldi. Bıçağı acıdığım için bir şey yapamıyorum şu anda. Yoksa anasını avradını s*** şimdi bu olacak ya.
Alnı terledi adamın. Alnı terledi bak.
Aynen bu ya.
Bak şimdi. Tak!
Kullanım mantığını sevdim. Evet, böyle bir kulaklık. Kapak fotoğrafını çekmeyi unuttum. A**ına koduğum. Kırdım aleti a**ına koyayım.
<laughs> Benimle ne alakası var?
Kapak fotoğrafını çekmeyi unuttum.
Benimle ne alakası var?
Kalktın uykulu uykulu geldin. Ne hikaye anlattırdın.
<laughs>
Bak saplayacağım bıçağı, gıcık oldum.
Lan ben ne yaptım ya?
Evet, böyle bir cihaz. Benim buna puanım 10 üzerinden 8-9. Güzel alet. Kullanışlı alet. En azından arkadaşlarınız arasında alır takılırsınız. Forsunuz olur ama koyayım. Pikniğe mikniğe giderken. Diyeceğim gitmeyin, evde kalın. <laughs> Evde kalın. Evdeyken de işinize yarar. Dizimizi izlersin, çevirirsin kendine yani. İş yapar. Mantıklı yapmışlar cihazı. Hadi. Hoşça kalın.
Bekle, kapatma.
Kırılmıyor. Kırılmıyormuş demek ki. <laughs>
Mesela ben evde takılıyorum.
Evet.
Kulaklıkta takılıyorum. Bunu dinliyorum böyle.
Evet.
Ne dinliyorum? Bir tane müzik dinliyorum.
Tamam.
Aa sen ne dinliyorsun diye geliyor Meryem. Ben de bak şimdi ne dinliyorum diyorum. Hop çeviriyorum hoparlör.
Biz orada az önce çektik ya, uyuyordu orada.
Aynen.
Dibinde çektik aynı sahneyi.
Biz bu muhabbeti 8 yıl önce falan yaptık yani.
<laughs> Öyle mi ya?
Aynen. Hadi kendinize çok iyi bakın. Evinizde kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Alayım abi. Amına koyayım, hayvan gibi sıkıyorum. Bitti. Bulamıyoruz sonra eczanelerde. 30 lira olmuş.
Ya bunu alma zaten, antibakteriyel bu. Alkolü düşük. Bir boka yaramaz bu.
Ne lazım?
Kolonya.
Maskemi takayım da gideyim ben. Hadi görüşürüz.